Aa, aa, arkadaşlar bakar mısınız? Burada bir çocuk var. Hot Wheels araba satıyor. Ay ne kadar güzel Hot Wheels arabalarınız var.
Güzel, güzel.
Ay arka bakabilir miyim?
Bakabilirim.
Arkadaşlar şu Hot Wheels arabanın güzelliğine bakar mısınız?
Çiçekleri açayım.
Bakayım. Aa ne kadar güzel. Kaç para bunlar? Bunlar pahalılardır. Güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel çeşit çeşit Hot Wheels arabalar. İnanamıyorum, çok güzeller. Ne kadardı bunların fiyatları beyefendi?
10 lira.
10 lira mı? Şaka mı yapıyorsunuz? Bunların tanesi normalde çok pahalı. Nasıl 10 TL'ye satarsınız bunları?
100 lira.
100 lira mı? Tamam, zaten normal fiyatları 100 TL zaten. Çok ucuza satıyorsunuz beyefendi bunları. Ay şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Ben bunları çok beğendim. <gasps> Kalitelerine bakalım bir de. Güzel kaliteli bir şeye benziyor.
Anne.
Buradan bir tanesini alacağım arkadaşlar. Şimdi karar vereceğim. Acaba hangisinden alsam? Çok güzel gözüküyorlar. Hepsi çok güzel. Ben kırmızı olanı istiyorum. Buyurun param. Buyurun, alır mısınız paramı? Ben şu kırmızıyı alacağım. Bana verir misiniz onu?
Kırmızı mı?
Evet, kırmızı istiyorum.
Kırmızı çok para, çok para.
Ama 100 TL'de Hot Wheels arabalar.
Tamam.
Hot Wheels araba 100 TL.
Tamam.
Normal fiyatı da 100 TL.
Ama bak büyük ya.
Tamam.
Büyükten hepsini alabilirsin. Hepsini.
Tamam, ben bir tane almak istiyorum. Ben şu kırmızıyı istiyorum. Lütfen bunu bana satın verir misiniz? Parasını verdim. Hadi bana verin. Teşekkür ederim.
Size bir hediye vereyim mi?
Hediye mi vereceksiniz bana?
Evet.
Ne vereceksiniz?
Hediye hangisi? Kapatın gözünü.
Evet, bir tane daha mı?
Kapatın gözünüzü.
Kapattım gözümü. Acaba ne gelecek bana? Bir tane hediye verecekmiş Hot Wheels araba hediye. Çok merak ettim. Ay açayım, merak ettim.
Hayır.
Açmayayım mı?
Evet.
Aa, elime kocaman geliyor. İnanmıyorum.
Aç.
Aa, hepsini bana mı veriyorsunuz?
Evet.
Hot Wheels arabanın. Arkadaşlar hepsini bana hediye etti. Bir tane aldım, hepsini bana. Akşam hediyesi mi? Akşam hediyesi hediye etti. Teşekkür ederim. Alışveriş oldu.
Evet.
Arkadaşlar abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.